GAP projesi, diğer ismiyle Güneydoğu Anadolu projesi. Ee, tabii Türkiye'nin e, seksenli yıllardan itibaren e, üzerinde durduğu, çok önem verdiği bir proje. E, projenin ilk çalışmaları içinde bulunan birisiyim ben. Rahmetli Özal dönemi, e, Özal hükümetleri dönemi. seksen beş seksen altı projeyle ilgili ilk ihalelerin yapıldığı yıllardır. Ben o zaman Devlet Planlama Teşkilatı'nda e, Sosyal Planlama Daire Başkanıydım. Ve o ihale komisyonlarında bulundum. E, Türkiye o yıllardan itibaren tabii e, Güneydoğu'nun e, gelişmesiyle, kalkınmasıyla ilgili olarak GAP projesine e, büyük umutlar bağladı. Fakat geçen yıllar gerek terör olayları, gerek ekonomik sıkıntılar GAP projesi istenilen seviyede yürütülemedi. Hükümetlerimiz dönemi, AK Parti hükümetleri döneminde tabii GAP projesine biz bir öncelik verdik. Yani hem GAP projesine hem e, işte Konya Ovası ile ilgili projeye, hem e, Doğu Anadolu projesine, D A P projesine hepsini belli bir takvime bağladık e, hükümet olarak. Bunların ödeme dilimlerini de belirledik ve e, üçü de e, belli bir hızla yürüyor. E, biz doğrusu Güneydoğu Anadolu'nun kalkınmasına önceki hükümetlerden daha farklı bir pozitif ayrımcılık da uyguladık. Yani teşvik paketleri getirdik. Özel sektör yatırımlarını artırma yönünde çok çaba sarf ettik.
E, şu anda da yeni teşvik paketimizde yine e, altıncı grup olarak neredeyse orada yatırım yapanların yatırımlarının, özel sektör yatırımlarının e, büyük kısmı e, kendilerine geri iade edilmiş oluyor veya e, sigorta indirimleri, işte arsa temini vesaire. Ama GAP'ın şöyle bir özelliği var. Bütün orada yatırım yapacaklar için de bir altyapı hazırlıyor tabii. Ayrıca bildiğiniz gibi GAP projesinin e, en önemli belki <clears throat> sağlayacağı avantaj e, o verimli ovalarımızın sulanması ve tarım alanında çok ciddi e, hem istihdam hem de üretim e, sağlaması olacak. E, yani bölgeye çok ciddi bir tabii bu manada da hareketlilik getirecek.
Allah'a kırık bir kalp ve yaşlı gözlerle yürümeyi tavsiye eden üç semavi din de bu topraklardan, bu ırmaklardan övgüyle bahseder. Tanrı, Hazreti Adem'i yarattıktan sonra doğuya doğru Aden'de bir bahçe yaratır ve buradan bir ırmak doğar. Dört kola ayrılan bu ırmağın bir kolu Dicle, diğeri Fırat'tır. Bu iki nehrin arası Yahudilerce kutsaldır. Hristiyanlığa göre de Hazreti Adem'le Hazreti Havva cennetten kovulduğunda dünyada ilk ayak bastıkları yer burasıdır. Bir ilahi tesadüf müdür yoksa kaderleri öyle yazıldığından mıdır bilinmez, bu nehirlerin kıyılarından savaş ve gözlerinden yaş tarih boyunca eksilmedi. Milat öncesi antik dönemlerde dünya medeniyetinin beşiği olan bu coğrafya, milat sonrasında da güçlü iktidarların gözdesi oldu daima.
Bu toprakların tabi güneşle suyun buluşmasına bağlı olarak bir tarımsal verimlilik ve bereketin artışı söz konusu. Tarihte bu ilk tarım devrimi diye bizim nitelen, nitelendirdiğimiz toprakların da merkezi aynı zamanda. Yani ilk tarım, yerleşik hayat ve tarımsal alandaki yerli üretimin ortaya çıktığı bölge. Günümüze de geldiğimiz zaman günümüzde de bu Fırat ve Dicle'nin çevresinde tabii tarımsal üretim. Tarım derken sadece e, gıdadan söz etmiyoruz. Aslında tarım aynı zamanda sanayinin de ham maddesini üretiyor. İşte pamuk gibi. E, aslında bakarsanız bütün sanayinin de her şeyin temeli toprak.
Milattan sonraki ilk bin yıl bu bölge için oldukça hareketliydi. Birinci yüzyıldan itibaren Hristiyanlık ve yedinci yüzyıldan sonra da Müslümanlık devreye girince gücün ölçüsünde haklı, o oranda sahip ve medenisin kuralı işlemeye başladı. Yahudi-Roma Savaşı ve Yahudilerin tüm dünyaya yayılması diaspora milattan sonra yüz otuz beş yılında gerçekleşti. En eski şark medeniyetlerinin doğduğu Mezopotamya altı yüz otuz üç altı yüz kırk iki yıllar arasında İslam toprakları arasına girdi. Emeviler ve Abbasiler dönemlerinde en parlak devresini yaşadı. O zamanlar Bağdat dünyanın en önemli kültür ve ticaret merkeziydi. Emeviler döneminden sonra Abbasiler bu bölgeye hakim oldular. Bölge bin elli beş yılından itibaren Selçukluların hakimiyetine girdi. Daha sonraları bin dört yüz kırk dört bin dört yüz altmış yedi arası Akkoyunluların hakimiyetine giren bölge, bin dört yüz doksan dokuz bin beş yüz sekiz yıllar arasında Safevilerin kontrolüne geçti. Tarih yazanların tespitine göre Şiilik ve Sünnilik arasındaki fark bu dönemde belirginleşmiştir. Bu topraklar Osmanlı Devleti ile İran hanedanları arasındaki hakimiyet mücadelesine sahne oldu. Bu mücadele bin altı yüz otuz dokuzda Osmanlıların lehine sonuçlandı ve ülke bin dokuz yüz on yediye kadar Osmanlı yönetimine girdi. Dilerseniz bu hareketli asırları kanlı hatıralarla değil, su gibi akan zamana direnen insan ve onun oluşturduğu kültürel değerlerle bağlayalım birbirlerine. Yaşadığı her dönemden izlerle meydana gelen bir kültür sözünü ettiğimiz ve her kültürel değerin altında yaşanmış tatlı ve acı hatıralar vardır. Ve destanlaşan her defasında Dicle, her defasında Fırat olmuştur. Her bahar açan çiçeklercesine. Binlerce yıldır örs, demir, çekiç ve insan ilişkisi hiç değişmemiştir. Ateş bu ilişkinin özü oldu. Ateşle şekillenen demir an geldi silaha dönüştü, an geldi sofrada bir kaba.
Uygarlık demircinin örsündeki kızgın demirle şekillendi. Bugün Bereketli Hilal olarak adlandırdığımız Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşayanlar bu bilgelikle şekillenmiş gibiler. Medeniyetin beşiğinde yaşadıklarının farkındalar. Bu farkındalık onların gündelik yaşamlarına da yansımış bulunuyor. Çok renkli ve çeşitli bir kültürün parçası olmak onlara gurur veriyor. Bugün onlar tarihin kendilerine verdiği sorumluluğu GAP projesiyle geleceğe taşımaya kararlı gözüküyorlar.
Malı ürettikten sonra tabii bunun eğer bir ürettiğiniz malın pazarı, piyasası varsa onun iktisadi bir değeri vardır. Yoksa sadece öz tüketim için üretmiş olursunuz. Bu coğrafyanın temel özelliği tabii burada aynı zamanda ticaretin çok yaygın olması. Tarihsel olarak uluslararası ticaret güzergahı, Doğu-Batı ticaret yolları üzerinde bulunmasının yanında ayrıca bu Fırat ve Dicle bölgesindeki şehirlerde bizim Bedestan diye tabir ettiğimiz kapalı çarşı ve ona bağlı olarak günümüzde yaygınlaşan pazarlar, yani çarşılarda, şehirlerdeki pazarın çok gelişmiş olduğunu, burada alışveriş kültürünün hem içeride hem de şehirler arası, kendi bölgeler arası ticaretin mesela işte Halep'le Antep arasında günümüzde e, şu son günlerde vize kalkınca ticaretin bir an, bir anda çok hakikaten olağanüstü düzeyde hızlı bir artış gösterdiğini görüyoruz. Yani bu coğrafyanın e, temel özelliği yani sadece tarımsal anlamda bir verimlilik değil, aynı zamanda ticari anlamda bir verimlilik. Burada tabii oluşan sermayenin daha sonra küçük küçük sermayenin birikip daha büyük işlere e, yol açması, daha büyük fabrikaların kurmasına da zemin teşkil ettiğini söyleyebiliriz.
Urfa çarşıları. Hemen hemen tüm kentlerde benzeri var. Yaşamın soluk aldığı, dünden yarına aktığı mekanlar buralar. Sonsuz bir renklilik göze çarpıyor. Dün olduğu gibi bugün de insanlar hayat mücadelesinde koşuşturuyorlar. Bereketin ve bolluğun silinmez izlerine rastlamaktayız. Bunlar bölgenin sahip olduğu büyük zenginliğin sadece küçük bir parçası.
Gaziantep, coğrafi bakımdan GAP'ın giriş kapısı, sanayi ve ticari hacmiyle de GAP'ın merkezi kabul ediliyor. Ekonomik açıdan çevresindeki birçok ili etkileyen Gaziantep'te tarihi çarşılar ve günümüzün organize sanayi bölgelerinde bu gerçeği açıkça görüyoruz. Gaziantep, Antep fıstığı, zeytin, pamuk, üzüm, kırmızı biber, keten gibi ekonomik değeri yüksek sanayi bitkileriyle mercimek, buğday ve arpa gibi hububat ürünleriyle zengin bir tarım yöresi. Ayrıca Gaziantep, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin tüm ürünlerinin işlendiği, iç ve dış pazara sunulduğu bir sanayi ve ticaret merkezi. Gaziantep'in eski çarşılarında geçmişe tanıklık eden ve geleceğimize ışık tutan el sanatları tüm canlılığıyla yaşıyor. Geleneksel Gaziantep el sanatları, Anadolu'nun binlerce yıllık tarihinden gelen çeşitli uygarlıkların kültür mirasıyla kendi öz değerlerini birleştirerek zengin bir mozaik oluşturmuştur. Bakır, Anadolu'da en çok kullanılan maden olarak biliniyor. Bakır işleme el sanatının Gaziantep'te ne zaman başladığı ve hangi tarihten beri devam edip geldiği bilinmiyor. Ancak bakır ve bakır işlemeciliğinin tarihi neredeyse insanlık tarihi kadar eski. Bakır eşya, bakırdan ve pirinç diye tabir edilen, bakır ve çinkonun karışımından elde edilen maddeden işlenerek yapılır. Antep bakır işlemesinin özelliği yekpare olarak imal edilmesi, yani lehim ya da benzeri bir yolla birleştirme yapılmamasıdır. Günümüzde en çok kullanılan işleme maden olan bakır, kalaylanarak ev, mutfak ve süs eşyası olarak ilimizde yaygın bir şekilde sürdürülüyor. Bakır mamullerinin işlenmesinde çakma ve çizme diye bilinen basit işleme yönteminin dışında sadece Gaziantep'te üretilen bir çekiç ve bir çelik kalemle yapılan işleme de vardır. Ustalar binlerce yıllık geleneği günümüzde de yaşatarak başta mutfak eşyaları olmak üzere turistik amaçlı süs eşyaları da üretiyorlar. Çarşılarda mutfak için üretilmiş sahanlar, taslar, kazanlarla turistler için ibrikler, cezveler, vazolar yan yana satılıyor. Bu işleme yönteminde bir tek parçanın işlenmesi bazen haftalarca hatta aylarca sürer. Büyük ilgi gören Gaziantep bakır işlemeleri bölgenin değerine değer katan unsurlardan biri olarak kabul ediliyor.
Bu zenginliğin kaynaklarından biri olan Dicle, Güneydoğu Toroslar'da Maden Dağları kesiminde, Hazarbaba Dağı'nın güney tarafında Yıldızhan yanındaki bir kaynaktan çıkar. Maden ilçesinin önünden geçerek Maden Çayı adını alır. Güneydoğuya doğru dar ve derin vadilerden geçen Dicle, Diyarbakır şehrinin bulunduğu Lav sahanlığının doğu kesimine paralel akar. Dicle Nehri güneye doğru akarken Cizre ilçesinin içinden Habur suyu kavşağına kadar Türkiye-Suriye arasında sınırı meydana getirir. Habur suyuyla birleştikten sonra Irak topraklarına girer. Fırat Nehri Sivas Köse Dağı'dan doğduğunda adı Akarsu'dur. Nehir Erzincan, Tunceli, Elazığ, Malatya, Diyarbakır, Adıyaman ve Gaziantep il sınırını belirledikten sonra Suriye, daha sonra Irak topraklarına girer. Dicle ve Fırat birbirlerine kavuşma çabasıyla akmazlar. Onlar her damlalarıyla insanla birleşirler. Toprakta buğdaya, taşla birleşip yapıya, alın terine dönüşürler. Onlar insan için kavga verircesine akarken, insanoğlu da onlar için tutuşur birbiriyle kavgaya. Ve insanın yaptığı her savaş bu iki nehrin gözü yaşlı akmasına neden olur. Yakın tarihimizin en acı tutuşmalarındandır Birinci Dünya Savaşı. Savaşın önünde ve sonunda yüzlerce yıl süren dirlik bozulur. Osmanlı'nın bölgeye getirdiği adalet güçlü devletlerce yok edilir. Osmanlı'nın Orta Doğu'dan çekilmesine neden olan bazı yerel isyanlar çıkarılır. Bunların en bilineni Mekke Emiri Şerif Hüseyin bin Ali isyanıdır ki İngilizlerin yönlendirmesi bu isyanın belirleyici öğesidir. Hüseyin bin Ali ve oğullarına Osmanlı'nın yıkılmasından sonra kurulacak olan Büyük Arap Devleti'nin krallığı vaat edildi. Fakat gerçekler söylendiği gibi değildi. Orta Doğu farklı bir paylaşıma sahne oluyordu. Milletler Cemiyeti'nin de Filistin ve Irak yönetimini Britanya'ya bir hak olarak tanımasıyla Britanya, Nil'den İndüs'e kadar kırılmaz bir stratejik üstünlük sağlar. bin dokuz yüz on altı yılında Fransız ve İngilizler arasında Sykes-Picot Anlaşması yapıldı. Bu anlaşma özellikle Orta Doğu'nun bugünkü haline gelmesine sebep olması açısından önemlidir. İngiliz subay Mark Sykes'la Fransız subay François Georges Picot, Kahire'de bir araya gelerek masa başında Orta Doğu'yu iki ülke arasında paylaştırırlar. Bu anlaşmaya göre yeni yapay devletler kuruldu. Sykes-Picot hattı denilen bu sınırlar, o dönemin koşullarında dünyanın iki büyük emperyalist gücü olan İngiltere ve Fransa'nın Orta Doğu'ya bakış açılarını yansıtmaktadır.
Fransız ve İngiliz subaylar bölgenin etnik ve dinsel yapısını göz önünde bulundurmadan kendi çıkarları doğrultusunda harita üzerinde yeni ülkeler oluşturup bazı etnik grupları da parçaladılar. Bu anlaşma ve sonucunda yapılanlar bölgenin tarihine açık bir ihanetti. Kurulan devletlerden Irak, Ürdün, Filistin, İngiliz bölgesi, Suriye, Lübnan, Fransız bölgesi oldu. bin iki yüz altmış yılında Memlük İmparatorluğu'na başkentlik eden, bin dört yüz yılında Timur tarafından saldırıya uğrayıp adeta yok edilen, bin beş yüz on yedide Osmanlı egemenliğine giren ve tam dört yüz üç sene boyunca Osmanlı tarafından yönetilen bu topraklar, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı yönetiminden çıktı. Güneydoğu Anadolu bölgesi ise bir başka deyişle Bereketli Hilal ise sonu destanlaşan direnişlere sahne olan işgallere maruz kalacaktı. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarında İngilizler Urfa, Antep ve Maraş'ı işgal ettiler. Daha sonra bölgeyi Fransızlara bırakan İngilizler bölgeden çekilir. Urfa, Antep ve Maraş ve çevreleri Fransızlar tarafından işgal edilir.
Osmanlı'nın çözülmesinin e, gerekliliğinin temel nedenlerinden birisi bu verimli topraklara sahip olması ve iktisadi değeri yüksek, e, yeraltı zenginliklerinin çok bol olduğu coğrafyalara hükmetmesiydi. Bu Güneydoğu coğrafyası da malumunuz olduğu üzere işte Fransızların e, el attığı bir bölgeydi. Bu Fransızlar işte Antep, Maraş, Urfa bu bölgeye e, Kurtuluş Savaşı döneminde hakim oldular ve buralarda tabi e, işte Sütçü İmam'ın önderliğinde halkın e, bir direnişi, yerel halkın e, spontane, kendiliğinden bir direnişi, o toprakla bütünleşmiş, e, toprak gerçekten e, yani deyim yerindeyse tümüyle o coğrafyayla özdeşleşmiş insanımızın bir direnişiyle karşı karşıya kalıyor Fransızlar ve tabii bir e, süreç olarak Sütçü İmam'ın arkasında bir direniş başlıyor Maraş'ta. O daha sonra işte diğer e, illere de yayılıyor.
Milli mücadelenin destanlaşan kahramanlıkları bu şehirlerimizde yaşanacaktır. Daha sonra her biri şanlı, gazi ve kahraman unvanlarıyla ödüllendirilerek şehir adlarında ölümsüzleştirilen bu şehirler hiç kuşku yok bölgenin zenginliğine göz diken işgalci devletlerin hedefi haline gelmişti.
Büyük hesapları olanların burada yeri yoktur. Bunun bedeli neyse bu bedel ödenecektir ve bu topraklar bizim kalacaktır anlayışının en iyi örneklerini biz yine bu coğrafyadaki insanımızda görürüz. Yani Çanakkale'de ne olduysa Maraş'ta, Maraş'ı Kahramanmaraş yapan, Antep'i Gaziantep yapan, işte Urfa'yı Şanlıurfa yapan ruh da aynı ruhtur. Yani bu coğrafyanın bütünlüğü içinde değerlendirilmesi gereken bir noktadır bu.
Bu yıllar Fırat ve Dicle'nin gözleri yaşlı aktıkları yıllardı. Fırat ve Dicle bereketli toprakların nasıl işgal edildiğini, yağmalandığını görüyorlar ve yaşıyorlardı. İçleri buruk, çaresizdiler. Acıyla aktılar. Düşman çizmesinden çekip gideceği ana kadar ağladılar. Onlar artık gözleri yaşlı nehirlere dönüşmüşlerdi. Ülkeleri için, insanları için ağlıyorlardı. Ama gülecekleri, sevinçle akacakları günler yakındı. Hem de öyle günler gelecekti ki Fırat ve Dicle'ye gerdanlıklara benzer barajlar takılacak, açılan su yolları, tüneller ve havzalarla tarih yeni baştan yazılacaktı. GAP geliyordu.
Bu e, Fırat ve Dicle havzasındaki e, enerji ve tarım e, kapasitesini kullanmak için ilk düşünceler belki Osmanlı'ya dayanıyor. Bu havzada e, yirmi iki baraj, on dokuz hidroelektrik santrali kurulabileceği anlaşıldı.
Hakikaten GAP tamamlandığı zaman, zaman e, ülkemizde o bölge bilhassa GAP bölgesinde dokuz tane vilayetimiz e, bilhassa e, dünyaya gıda üreten ve ihraç eden bir konuma yükselecek. Hakikaten bu bizim için fevkalade önemli. E, bu GAP projesinin ve diğer projelerin ülkemiz için berekete vesile olmasını, ülkemizin birlik, beraberlik, kardeşliğinin daha da pekişmesine vesile olmasını canı gönülden temenni ediyorum. Bütün vatandaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Su gibi aziz olun diyorum efendim.
Şunu hem tarihi ve hem de coğrafi bir realite olarak söylemeliyiz ki, denize dökülmeden birleşen Fırat ve Dicle aslında besledikleri coğrafya, kültür, medeniyetler gibi beslendikleri Anadolu toprakları bakımından da birdir ve birliktedirler. Aslında her şey güzelden başlayıp güzelden geçip güzele dönerken, gözleri nemli, gönülleri kırık da olsa bu ırmaklar çevrelerine güzelden ve güzellikten başka bir şey söyleyemezler elbet.
Oğlan, Dicle gibi ak güzel, gül menekşe tak güzel. Ben sokaktan geçerken pencereden bak güzel. Kız, Dicle gibi akamam, her çiçeğe bakamam. Babam beni öldürür, pencereden bakamam. Oğlan, Dicle etrafı bostan, bir ziyan gelmez dosttan. Aklım başımdan gider, seni düşündüğüm an. Şimdi Fırat'a kavuşmak için akan Dicle'ye seslenen Mehmet Emin Yurdakul'a kulak vermek vakti. Parla, yüksel ey Dicle, arzın ulu ırmağı. Ey şanlarla sallanan asırların kucağı, nehirlerin sultanı. Sen Allah'ın övdüğü dört ırmağın birisin. Ebediyet dağından şarka inmiş perisin. Senin tatlı namende bir musiki, şiir var. Her dalgandan ruhumuz mucizeli ses duyar. Sanki bize dinletir mezamiri Kur'an'ı. Sen ebedi mabedin yükselttiği sadasın. Öksüzlere ninnisin, gariplere duasın.